Sen otur, sandalyeyi değiştir ki onun ucu bravo.
Saygıdeğer milletvekilim, Sayın İl Başkanım, Sayın İl Yönetimim, Sayın Belediye Başkanım, değerli ilçe belde başkanlarım ve yönetim kurulu üyelerim, il genel ve belediye meclis üyelerim, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, İYİ Parti'nin çok kıymetli delegeleri, basınımızın emektar çalışanları ve çok kıymetli misafirlerimiz, Çanakkale Merkez İlçe Başkanlığımızın 4. Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle aramızda bulunan çok kıymetli misafirlerimizi sizlere takdim etmek istiyorum. Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Rıdvan Uz. İl Başkanımız Sayın Selahattin Yıldızlar. Lapseki Belediye Başkanımız Sayın Atilla Öztürk. Ayvacık İlçe Başkanımız Sayın Uğur Uysal. Bayramiç İlçe Başkanımız Sayın Metin Kuş. Biga İlçe Başkanımız Sayın İlhan Öztürk. Çan İlçe Başkanımız Sayın Sedat Dal. Ezine İlçe Başkanımız Sayın Zühtü Şansal Erdil. Gelibolu İlçe Başkanımız Sayın Hakan Alış. Lapseki İlçe Başkanımız Sayın Erdinç İş. Yenice İlçe Başkanımız Sayın Raşit Aksu. Çanakkale Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Ünal Özcan. Çanakkale Kasaplar, Fırıncılar, Lokantacılar ve Gazinocular Odası Başkanı Sayın Selahattin İş. Tüm misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Genel kurulumuzun gündemini takdim etmeden önce 4 dakikalık bir slide gösterimiz var. Hep birlikte onu izliyoruz.